Herkese esenlikler, selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Bugün yine bir boş muhabbet videomda yeniden birlikte olacağız. Paket açılacak. Paket açacağım. Ve uzun zamandır beklediğim İtalya'dan gelen pek kıymetli kargom 306 GTI vites topuzu. Beklediğim 2403 Kayseri 0 306 GTI 6 ileri vites topuzu ve vites topuzunun üstündeki krom süsü. Şimdi zaten paketi açacağız. Ufak bir böyle paketin hiç açılmamış halini sizi bekledim beraber açalım diye. Şimdi bunu masada açarken size direkt tepeden bir bakış göstereceğim. Şimdi gelelim en cafcoflu bölüme. En güzel yeri. Hemen güzel bir falçatamızla. Burada ne tuttuğunu merak edeceksiniz. Bakın gümrük bedeli 22 lira, damga vergisi 2 lira, gümrük vergisi 17.08, iade ücreti yok zaten de. Gümrük sunum ücreti mi bu? Gümrüğe sunmanızı ben mi istedim? Niye 22 lira alıyorsunuz? Gümrük vergisi 17 lira. Vay arkadaş ya. Böyle İtalya'dan da kaç euro? Bir şey euro bir barkodu var. Neymiş bu? 22 euroya zaten adam bana kargolattı ama ayrıyetten bir de ben bunları ödedim. Abi <laughs> ilk başta bu adresi yazmış, sonra ürün yeniden adama geri dönmüş. İtalya'nın kargosu da biraz patates çalışıyormuş. İşte geliyor yavrum bebeğim. Lan insan bir hediye falan yollar ya. Paketleme şahane. Belki de düzgün koydu. Kargoda canını almış da olabilirler. Ah, seni çipil çipil şerefsiz. 2403 Kayseri 0. Üretim tarihi yazıyor mu? Yok ama ben eski olduğunu zannediyorum çünkü yeni mallarda şurada üretim tarihleri yazar. Başka ne var? Bir kağıt mağat bir şey. Vay de hiçbir şey yok be. İtalyan tabii ne kartonla koyacaktı ki? Kahve kartonuna koydu tabii ki. Şimdi. Lan yeni değiştirdim bir de bıçağı.
Ah. Nasıl poşet içinde tozlu oluyor lan bu? Buralarda yaralar var. Artık raflarda ne kadar süründüyse çocuk. Ama orijinal derisi. İçinin ışığı ışıktan dolayı içi gözükmüyor galiba. Şöyle bir sıvazlayalım. Yani poşet belli eski oldu. Kapak oynuyor mu yerinde? 306 GTI vites topuzunun bakın farklı bir açısı vardır. Yani o diğer şeyler gibi top gibi değildir. Ve 306 GTI vites topuzunun geri vitesi sağdadır. Bu ok işareti ne diye sorarsanız bilmeyenler için mandalı çek geriye öyle tak anlamında. Yoksa roket değil yani. <laughs> Oğlum çok güzelsin ya şerefsiz. Ama kapak tam yerine oturmuyor. Mesela bir kapağı çıkartayım sizin için. Bu ses ne lan? Bu büyük ihtimalle rafta yaralanmış. Evet. Kromajlı bölümü şöyle lıp diye yukarı çıkıyor. İçeride <laughs> silikonları dağılmış bak. Silikonla tutturuluyor normalde. Silikon düşmüş. Bu da çıkıyor. Normalde bunun içine silikon basıyorlar ki çıkmasın diye. Deri de kaplanıp içeri kıvrılıyor. Bakın bunda üretim tarihi yazıyormuş. 19 Mayıs 2000 tarihinde üretilmiş bu arkadaş. Ah senin ya, ben senin içine sıcak silikon basarım canım. Şuradaki ufak bir tırnağı var. Çoğunda kırılıyor bu. Işık nerede? Hı. Tam şuradaki çentik ona denk geliyor. Şöyle yalandan tutturayım çünkü ben videodan sonra buna sıcak silikon basacağım ki yeniden çıkmasın. Bunun yedeği var ama hazır bu varken bunu kullanırım. Sağlam olanı kullanmam. Böyle bir mutluluk anımı sizlerle paylaştım arkadaşlar. 306 vites topuzu, 306 GTI düzeltiyorum. Vites topuzu. Kutu açılımı bu. Kutu değil, poşet yani. Böyle raflarda böyle geziyor. Uzunca yıllar beni beklemiş. İtalya'dan geldi. Kim bilir İtalya'ya nereden gitti. Ama Fransız üretimli. Başarabilirsem bundan bir kalıbından, yani kendisi fiziksel görüntüsünden bir kalıp alıp olmayan arkadaşlar için üretmeye çalışacağız. Şu kromajlı parçayı beklemeyin. O biraz zor olur. Ancak plastik enjeksiyonla. Ama bunu derisiz halini üretmeye çalışacağız. Sonra siz deri kaplatır kullanırsınız. O size kalmış. 306 GTI vites topuzu kutu açılımı böyle bir şeydi. Umarım boş muhabbetimi beğenmişsinizdir arkadaşlar.
Böyle bir şeydi zaten, ne anlatılacak vites topuzu yani. Ama uzunca zamandır aradığım için bayağı insan heyecan duyuyor. Şu an ne kadara aldım diye soracaksınızdır. Bunu hemen kontrol edeyim. Bu aleti 15 Euro'ya almışım. Kargosunu da 22.90 Euro'ya almışım. Tabii daha bulabilseydim onları da alırdım. Şimdilik daha bulamadım. Yine internette bir yerlerde gezinirken bulursam vites topuzu yine alırım. Birkaç kişi <laughs> bana da alır mısın diye yazmış Instagram'dan. Bu videoyu çekmeden önceydi o. Ama bulursam neden olmasın. 306 GTI vites topuzu benimle. Bizlerleydi değil, benimle. Ah canım benim, çok güzelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Esenlikle kalın.